Sevgili arkadaşlar, zarflara geldik. Zarflarda ilk başlığımız durum zarfları olacaktır. Zarfın diğer adını söyleyerek başlayalım. Zarfın diğer adı belirteç. Peki durum zarflarını nerede arayacağız? Durum zarflarını fiiller ve fiilimsiler üzerinde arayacağız arkadaşlar. Yani fiil ve fiilimsileri tamamlayan sözcüğe durum zarfı diyeceğiz. Örneğin hızlı ve kötü sözcükleri neden durum zarfıdır? Hemen arkadaşlar neyi arayacağız? Fiil ve fiilimsiler arayacağız. Geçmek fiil, davranınca fiilimsi. O zaman fiil ve fiilimsi üzerine geldiği için zarf olduğunu söyleyeceğiz. Nasıl sorusuna cevap verdiği için de durum zarfıdır diyeceğiz. Nasıl geçti? Hızlı geçti. Nasıl davrandı? Kötü davrandı. Durum zarfı ortaya çıktı. Sizlerle niteleme sıfatını işlemiştik. Şimdi durum zarfını işliyoruz. Niteleme sıfatını işlerken durum zarfıyla karşılaştırmasını yapmıştık. Şimdi tekrar onu yapalım. Durum zarfı ve niteleme sıfatını karşılaştırmasına başlayalım. Güzel sözcüğü neden durum zarfıdır? Güzel sözcüğü burada neden niteleme sıfatıdır? Öncelikle sıfattan başlayalım. Sıfatın diğer adı neydi? Önat. İsimden önce gelen sözcüklere ne diyoruz? Sıfat diyoruz. İnsanlar isimdir. İsminin üzerine gelen sözcüğe sıfat diyoruz ya da diğer adıyla önat. Nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatı diyeceğiz. Diğer örneğimiz güzel görünüyorsun. Güzel görünüyorsun dediğimizde görünmek fiildir. Fiille ilişkilendirdiğimiz için güzel sözcüğüne zarf diyeceğiz. Nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfıdır diyeceğiz. Elbette sözcüğü bir durum zarfıdır. Kesinlik anlamı katmıştır. Belki sözcüğü durum zarfıdır. Olasılık anlamı katmıştır. Keşke sözcüğü istek anlamı katmış. Hızlıca durum anlamını katmış. Üçer üçer üleştirme anlamı katmış. Aşağı yukarı yaklaşıklık anlamı katmıştır. Buradaki sözcüklerimiz durum zarfıdır. Nasıl sorusuna cevap verir ve anlamını sorarsa bu şekilde belli başlı anlamlar kattığını söyleyeceğiz. Bu anlamları bulmak için fiil fiilimizi aramak zorunda değilsiniz. Anlamdan hemen çıkarabilirsiniz. Devam edelim. Arkadaşlar geldik zaman zarfına. Zarf neydi? Belirteçti. Neyi belirtecek? Fiil ve fiilimsiler. Şöyle diyeceğiz. Zaman zarfları fiiller ve fiilimsilerle ilişkilendirilecektir. Onları tamamlayacaktır. Devam edelim. Bir gün sözcüğü zaman zarfıdır. Gelecek sene zaman zarfıdır. Neden? Zarf aramak için ne yapıyoruz? Fiil ve fiilimsi arayacağız. Bir gün anlarsın, gelecek sene katılacaksın. Sevgili arkadaşlar, zaman zarfı olduğunu anlamak için de ne zaman sorusunu soracağız. Ne zaman anlayacak? Bir gün anlayacak.
Katılacak. Ne zaman katılacak? Gelecek zamanı. Burada ne yapmaya çalıştık? Fiilin zamanını öğrenmeye çalıştık. Nasıl sorduk? Ne zaman sorusunu sorarak. Sevgili arkadaşlar, burada bir uyarımız daha var. Şuraya dikkat. Biz zarfı ararken fiil ve fiilimsi ararız. Yalnız fiil ve fiilimsiden hemen önce gelmek zorunda değil. Örneğin bir gün kelimesi zaman zarfıdır. Fiilden hemen sonra gelmiştir. Fakat gelecek sene bir zaman zarfıdır. Fiilden hemen sonra gelmemiştir. Yani zarflar fiil ve fiilimsilerden hemen sonra gelmek zorunda değil. Mana olarak onu tamamlaması yeterlidir. Sonuçta katılmanın zamanı gelecek senedir. Bu bize yeterlidir. Devam edelim. Arkadaşlar, zaman ifadelerinin hepsi zaman zarfı olmayacaktır elbet. Akşamları ve yazları, kışları sözcükleri ismin kendisidir. Akşamları kimsesizlerin en iyi dostudur. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır dediğimizde buradaki akşamlar, yazları, kışlar ifadeleri zamanın kendisidir. Herhangi bir fiil ya da fiilimsinin zamanı değildir. Zamanın kendisidir, yani isimdir. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bir kıyaslama örneğimiz var. Daha sözcüğü üzerinde bir kıyaslama yapacağız. Daha sözcüğü miktar zarfı da olabilir, zaman zarfı da olabilir. Nasıl anlayacağız? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz zaman zarfı cümleye ne zaman sorusuna cevap veren sözcüğün kendisi oluyor. Miktar ise birazdan öğreneceğiz. Ne kadar sorusuna cevap veren sözcükler oluyordur. Şöyle anlayacağız. Daha iyi zamanlama olamazdı. Ne kadar? Daha iyi. Miktar zarfı oldu. Daha kimseden haberi yok. Daha kimseden haber yok dediğimizde ne zaman? Daha dedik. Cevabını aldık. Zaman zarfıdır. İkinci bir ipucu, daha henüz anlamında ise zaman anlamını vermiştir diyelim. Daha henüz anlamında ise zaman anlamını vermiştir. Zaman zarfıdır arkadaşlar. Üçüncü şekil yer yön zarfı. Yer yön zarfının diğer adı gösterme zarfıdır. Nerede arayacağız? Hemen yazıyoruz arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Fiil ya da fiilimsiler üzerinde aramamız lazım. Şöyle ki yukarı sözcüğü neden yer yön zarfı? İçeriği sözcüğü, dışarı sözcüğü neden yer yön zarfıdır? Arkadaşlar öncelikle zarf olduğunu bulmamız lazım. Ne yapacağız? Fiil ve fiilimsi arayacağız. Çıkmak fiil, girmek fiil, çıkmak fiil. Fiil fiilimsi bulduk. Zarf olduğunu anladık. Yer yön zarfı olduğunu nasıl anlayacağız? Nere sorusunu sorarak. Yani doğru soruyu sorarak.
Nereye çıktık? Yukarı, yer yön zarfı. İçeri girdi. Nereye girdi? İçeri girdi. Yer yön zarfı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Yer yön zarfı diyeceğiz arkadaşlar. Fiil fiilimizi aradık. Zarf olduğunu gördük. Sonra nere sorusunu sorup cevabımızı aldığımız sözcük yer yön zarfı oldu. İki önemli uyarımız olacaktır burada. Yukarı sözcüğü gördüğümüzde yer yön zarfı demeyeceğiz. Yer yön zarfı olması için bir fiilin ve fiilimsiye ihtiyacımız olacaktı. Buradaki yukarı sözcüğü ismin üzerine gelmiş, isimle bir grup oluşturmuş, tamlama kurmuş. Mahalle sözcüğü isimdir. İsmin üzerine geldiği için sıfat diyeceğiz yukarı sözcüğü için. Diğer bir uyarımız ise şu. Yukarıya sözcüğü. Yukarıya üzerine bakın arkadaşlar. A eki var. E, A nedir? Bir hal ekidir, yönelme ekidir. Şöyle yazalım. Hal eki alan bir yer yön ifadesi isim olur arkadaşlarım. Yer yön zarfı değildir. Hal eki alan bir sözcük isim olur. Yer yön zarfı olmaz. Son uyarımız şu olacak. İşte sözcüğü daima yer yön zarfıdır. Ya da şunu söyleyelim. İşte gösterme zarfıdır diyebiliriz. İşte gösterme zarfıdır. İşte beklediğimiz fırsat geldi. Örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Miktar zarflarına geldik arkadaşlar. Öncelikle miktar zarfları nerede aranır? Fiil, fiilimsi üzerinde aranır. Bunları tamamlayan sözcüklere miktar zarfı diyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat. Miktar zarfları sadece fiil ve fiilimsi üzerine gelmez. Sıfat, zarf, çok nadiren de olsa adlaşmış sıfat üzerinde de gelir. Bunları tamamlayabilir ya da bunları belirtebilir diyelim. Örnek olarak şunları söyleyeceğiz. Bayağı, çok, daha, en. Bunlar neden miktar zarfı, daha doğrusu neden zarf? Öncelikle zarf olduğunu anlamak için fiil, fiilimsi, sıfat, zarf, adlaşmış sıfat aramamız lazım. Sürmek fiildir. Yaşayan fiilimsi, okuyan fiilimsi, kötü sıfat, genci adlaşmış sıfat. Peki bunlar miktar zarfı mıdır? Onun için de doğru soruyu soracağız. Yani ne kadar sorusunu soracağız. Ne kadar sürdü? Bayağı sürdü. Miktar zarfı. Ne kadar yaşayan? Çok yaşayan miktar zarfı. Ne kadar okuyan? Çok okuyan miktar zarfı. Ne kadar kötü? Daha kötü miktar zarfı ve ne kadar genci? En genci miktar zarfı dedik, bulduk arkadaşlarım.
Yani miktar olduğunu anlamak için doğru soruyu sorduk. Miktar zarfından sonra zarfı aradık ve onun içinde fiil, fiilimsi, sıfat, zarf, altlaşmış sıfata ihtiyacımız vardı. Bunları bulduktan sonra sorumuzu, konumuzu öğrenmiş olduk. Geldik derecelendirme zarfı kısmına. Derecelendirme zarfı miktar zarfının bir alt başlığı olarak değerlendirilir. Arkadaşlar, derecelendirme zarfları sıfatlar ve zarflar üzerine gelir. Yani bizim bildiğimiz zarf fiil ve fiilimsiler üzerine gelirdi ya. Derecelendirme zarfı sıfat ve zarf üzerine gelir. Bu birinci maddemiz. Sevgili arkadaşlar, örnekleri vererek açıklayalım. Mesela temiz yapılmış, iyi okul, güzel şarkılar, karanlık sokaklar klasik bir zarf ve sıfat bulma yöntemimizdi. İşte fiil arardık, zarf bulurduk, isim arardık, sıfat bulurduk. Şimdi bizim işimiz şu. Sıfat ve zarfımızı biliyoruz. Bunların üzerine, yani bir sıfat ve zarf üzerine gelen sözcüklere ne diyeceğiz? Onlara derecelendirme zarfı diyeceğiz. Ve bunlar cümleye hangi anlamda kullanılmıştır? Hangi anlam için kullanılmıştır ona bakalım. Arkadaşlar, soru tarzları üzerine gidelim. Öncelikle bunların türünü soracak. Birinci soru tarzı. Bunların türü nedir diyeceğiz size. Birinci soru tarzı diyeceksiniz ki bunlar derecelendirme zarfı. Miktar zarfının alt başlığı olan derecelendirme zarfı. İkincisi arkadaşlar görevini soracak. Görevi şu. Miktar zarfları sıfat üzerine mi geldi, zarf üzerine mi geldi? Yani sıfatı mı derecelendirdi yoksa zarfı mı? İkinci sorusu görevidir. Son olarak üçüncü sorusu anlamı arkadaşlar. Cümleye hangi anlamda kullanılmış, hangi anlamı katmıştır? Çok temiz yapılmış dediğimizde çok derecelendirme zarfı cümleye aşırılık anlamı vermiştir. Daha temiz okul dediğimizde daha derecelendirme zarfı cümleye üstünlük anlamı kattı. En güzel şarkılar dediğimizde en derecelendirme zarfıdır. Cümleye en üstünlük anlamı kattı. Ya da gece kadar karanlık sokaklar dediğimizde gece derecelendirme zarfı cümleye eşitlik anlamı kattı. Özellikle çok yani aşırılık zarfı, daha yani üstünlük zarfı, en en üstünlük zarfı diye de adlandırılacak ve en önemli olanlar olacaktır. Burası tamamsa geçelim. Soru zarflarına geldik arkadaşlar. Soru zarfı için şunları söyleyeceğiz. Bir fiil ya da fiilimsi ihtiyacımız olacaktır. Bir fiil ya da fiilimsi ihtiyacımız olacaktır.
Ve bu fiil fiilimsiyi tamamlayan sözcüğe ne diyeceğiz? Soru zarfı. Nasıl sorusu yapmanın sorusudur. Ne zaman gelmenin sorusudur. Ne kadar verdiği fiilimsinin sorusudur arkadaşlarım. Buradaki soru fiil ve fiilimsiyle ilişkilendirdik. Fiil ve fiilimsi tamamladı. O yüzden soru zarfıdır. Şimdi arkadaşlar soru zarfları için kolay güzel maddelerimiz var. Mesela niçin daima soru zarfıdır arkadaşlarım. Sorgusuz sualsiz niçin sorusunu gördüğünüz her yer soru zarfıdır diyelim. Ya da şöyle söyleyelim. Niçin anlamını veren birkaç sözcük, bunları gördüğünüzde bunlara da soru zarfı diyebilirsiniz. Mesela ne, ne diye, niye, neden gibi sözcükler de niçin anlamını verirse bunlar da soru zarfıdır diyebiliriz. Yani niçin daima soru zarfı, niçin anlamını veren bu gibi sözcükler örneğin ne, ne diye, niye, neden, bunlar da soru zarfı olacaktır arkadaşlarım. Arkadaşlar soru zarfında güzel bir madde anlatacağız. Hazır sıfatlar, zarflar ve zamirleri bitirdiyse güzel bir kıyaslama yapalım dedik. Meşhur bir sözcüğümüz var. Ne sözcüğü? Hatta bazen zor gibi görürüz ama güzel pratik yöntemlerimiz var. Onları anlatıp konularımızı bitirmiş olalım. Ne sözcüğü ne zaman soru zarfı, ne zaman soru sıfatı, ne zaman soru zamiri olur? Onu öğrenmiş olalım. Pratik yöntemleri verelim. Öncelikle ne demiştik? Ne, ne diye, neden, niye? Bu gibi sözcükler niçin anlamına gelirse soru zarfıdır. Klasik yöntem der ki fiil ve fiilimsi bul. Ona soru soruyorsa bu zarftır. Fiil fiilimsimizi bulduk. Dönüp durmak e, bileşik fiildir. Üzerine gelen onu tamamlayan sözcüğe zarf dedik. Soru sorduğu için soru zarfı. İkinci örneğimiz ne gün? Arkadaşlar neden soru sıfatı? Çünkü ismin üzerine gelmiş, onu tamamlamış, hatta onunla tamlama kurmuş. Şöyle diyeceğiz. Gün isimdir. İsmin üzerine geldiği için ne sözcüğü ne diyeceğiz? Sıfat. Soru sorduğu için soru sıfatı diyeceğiz. Klasik yöntem buydu. Pratik yöntem ise şudur. Genellikle ne sözcüğü nasıl anlamına gelir? Çok nadiren de olsa hangi anlamına gelebilir? Mesela okuldan hangi gün gelecekmiş dediğimizde hangi anlamına geldik? Bazen nasıl anlamına da gelecektir diyelim. Bu anlamlara gelirse diyeceğiz ki soru sıfatı. Bu anlamlara gelirse soru sıfatı diyeceğiz. Son örnek, gelirken bize ne almış? Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz zamir olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? Cevap vereceğiz. Örneğin gelirken bize çikolata almış dediğimizde cevabında bir isim çıkarsa ismin yerine geçmiştir. O bir zamirdir. Soru sorduğumuz için ne diyeceğiz? Soru zamiri diyelim. Arkadaşlar bununla beraber zarfları da bitirmiş olduk.